Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A oyunu oynuyoruz. İyi seyirler. Şu an birinci bölümü geçtik. İkinci bölüme geç- geçtik. Reklamı geçiyoruz ve başladık. Ve yandık, ikinci bölümde devam ediyoruz. Yine yandık. Ve devam edemiyoruz. Çıkış yapıyoruz. Yeniden deney yapıyoruz ve baştan başlıyoruz ikinci bölüme. Evet, şu an geçtik ikinci bölümü, üçüncü bölüme başladık. Ve donduğu için kaybettik. Ve bu sefer yine öldük. Çıkış yapıyoruz, yeniden baş, reklamı geçiyoruz. Baştan başlıyoruz. Ve üçüncü bölüme geçtik. Ee, devam ediyoruz. Dördüncü bölüm. Ve yine dördüncü bölümde yandık. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an dondu. Rastgele tıkladık ve yine öldük. Baştan başlıyoruz. bir iki üç dört beş. Yine öldük. Çıkış yapıyoruz. Reklam geç diyoruz. Ve baştan başlıyoruz. Şu an geçtik. Dördüncü leveli beşinci levele yükseldik. Ve yine yandık. Ee, beş lira veriyoruz ve devam ediyoruz.
Yine yandık. Devam ediyoruz. Yine yandık. Çıkış diyoruz. Baştan başlıyoruz. Ve direkt yandık. Çıkış. Reklamı geç. Biliyorum acemiyim çok. Ee, idare edin ya. İyi seyirler. İzleyin izleyin. bir, iki, üç, dört. Ve yine dondu ekran şu anda. Bekliyoruz. Tıklayınca düzeliyor. Ha, düzeldi. Çok feci donuyor ya. Bilgisayar çok donuyor ya. Var mı böyle bir şey? Tıkladık. Zorla bölüm geçmeye çalışıyoruz. Çok dikkatlice. Yine öldük. Beşinci bölümde yine öldük. Çıkış yapıyoruz. Baştan devam ediyoruz. Yine öldük. Tebrik ederim kendimi. Ölüp duruyorum. Şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum. Ölmeyi çok seviyorum. Evet. Şu an üç tane topumuz kaldı. Bu top hızlanıyor ya. Var mı böyle bir şey? Hem de donuyor zaten. Evet, son bir tane. Ve level atladık. beşinci seviyeden altıncı seviyeye geçtik. Reklam çıkıyor tabi yine. Bilgisayar kasmaya devam ediyor. altıncı bölüme geçtik. Ve birinci topta yandık direkt. Devam ediyoruz. Direkt yandık. Çıkış baştan deniyoruz. Yine yandık. Yanmayı çok seviyoruz. Bu sefer de öyle diyeyim. Çok dikkatli ve hızlı olmanız lazım. Ben olamıyorum. Ölmeye devam ediyorum. Ve yine yandım. Baştan devam ediyorum. Var mı öyle bir şey? Her attığım yanıyorum ya. Devam ediyorum ama durmak yok.
Ya durun durun. Bu sefer geçeceğim. Evet, bu sefer geçeceğim. Çok dikkatli oynayacağım. Başladım. Var mı böyle şey ya? Yanıp duruyorum ya. Yine yandım. Yanmaya devam ediyoruz. Evet, yine yandım. Çıkış yapıp aşama seç di- e, diyorum. Kaç bölüm olsun mesela? Şu altıncı bölümünden yedinci bölüme geçelim. yedi. Heh. altmış yedi değil lan. yedi. bir altı. He, geçilmiyormuş lan. Hile yapılmıyor mu? Hile yapılmıyor. Evet. altı diyelim. Baştan başlayalım. Yanmayı seviyoruz tabi. Her zaman söylediğimiz gibi. Yine reklam çıktı. Gördüğünüz gibi. Reklamı geçiyoruz. Baştan başlıyoruz. Çok kötü oldu. Yine öldük. Çıkış. Yeniden başla. bir. Yine öldük. Canım sıkıldı ya. Ölmekten bıktım be. Başlıyorum. Başladım. Yine öldüm. Her attığımda ölüyorum ya. Baştan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok dikkatli olmam lazım. Yanarsam çok kötü olur ve yandım. Yine yandım ya. Ulan bir tane kaldı lan, bir tane be. Baştan başlıyoruz. bir, iki, üç. Yandım ya. Ya yanıp dönüyor duruyorum ben ya. Var mı böyle bir şey ya? Her oyunda böyle ya. Öf, canım sıkıldı, ölüp duruyorum. Devam ediyoruz. Geçeceğiz. Baş bir, iki, üç, dört, dört diyemeden öldüm ya. Geri dönüyoruz. Çıkış. Yeniden başla. bir, iki, üç diyemedim ya.
Sinir oldum, çıkacağım. bir, iki, üç. Yine öldüm. Of ulan of. Ölmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oley be. İşte bu be. altıncı levelden yedinci levele yükseldim. Oley be. Sonunda be. Bir saattir geçemedim be. Evet, sonunda yedinci bölüme geçtik. Şimdi başlıyoruz. Bakalım bakalım kaç e, kaç kere de geçeceğiz. Hızlı geçmeye çalışacağım. Başladım yedinci bölüm. bir, iki, üç, has, dört, beş. Yine öldüm ya. beş lira versem mi? Vereyim. Baştan. bir, iki, yine öldüm ya. on leveli gelsem bari be. bir, iki, yine öldüm. Çok sinir oldum şimdi ya. bir, iki, üç, dört, beş, e, beş yapamıyorum ya. beş yapamıyorum ya. Yeniden başlıyoruz, evet. Başarısız olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dondu. Bilgisayar dondu ya da oyun dondu. dokuz. Evet, devam et. O o o o on diyemedim ya. Yine öldük ya. Ne güzel üç tane dört tane topum kalmıştı ya. Baştan reklamı geçiyoruz. Reklam lan. Evet, şimdi reklamı kapattık tekrar. Yeniden başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dondu. Yine dondu ya. altıda kaldık ya. Evet. Do, don, e, düzeldi. altı, yedi, sekiz. Her yer dondu, atacağım ben ya. Hadi gözümü kapadım ve salladım. Yine öldüm ya. Ölmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım sekizinci bölümün ne zaman geçeceğiz? bir. Dondu ya, dondu. Yine dondu arkadaşlar.
iki, üç, dört, B, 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 beş diyemedim ya. Evet, devam ediyoruz. Reklam çıktı yine. Kapattık. Devam ediyoruz. Yeniden dene. bir. Lan bir de yanılırım be. bir be oğlum, bir, bir. Yanılır mı ya? Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine yandım. Yine yandım ya. Böyle iş olur mu ya? bir. Bir de yandım tekrar. Bir de yanıp duruyorum. onuncu bölüme gelsem bari be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Of ulan of. beş. Ya azıcık bir şey kalmıştı ya. Var mı böyle bir şey ya? Of ulan of. Reklamı geçtik. Baştan başlıyoruz. sekizinci bölüm, dokuzuncu bölüm daha var. Of ulan of. Başlıyoruz. bir, iki. <laughs> Sinir oldum lan. Evet, yeniden başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Of ulan. Bilgisayar dondu, haksızlık ya. Geçiyordum ben ya. Ulan bilgisayar bir donuyorum, bir bir şey oluyor. Dalacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on be, on be, on be. on da yapılır mı be arkadaşlar? üç tanecik bir şey kalmış. iki tanecik bir şey yapılır mı be? Ulan bir geçemiyoruz ya. Reklamı geç. Reklamı ne güzel geçiyoruz ama oyunu geçemiyoruz ya. Var mı böyle bir şey ya? Yeniden dene. Evet, yedinci bölüme başladık. bir, iki, üç. Yine üçte yandık. Arkadaşlar yine üçte yanıp duruyoruz ya. Sinir oldum lan. bir. Yine ikide yandım. ikide yandım arkadaşlar. ikide, ikide. Bir birde yanıyorum, bir ikide. yedinci bölüm geçemeyeceğim ben. Ne yapacağım?
Dur. bir iki üç dört beş altı yedi. yedinci bölümde yediyi geçemedim ya. Nasıl geçeceğim bu, bu bölümü ya? Destek verin, bir şey yapın. bir iki üç dört beş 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 ulan beş. Reklamı geç lan. Hadi geç. Heh. Geç. Oyuna başladık. bir. Dondu bak, görüyorum bak. bir dedik dondu ya. Şşt, çalış lan. Çalış. Heh. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Kalpten geçeceğim ya. sekiz dokuz dokuz be dokuz. Ay, dokuzu geçemedim ya. Kaldı dört tane ölüyor mu? bir iki üç. Yine üçte be, üçte be. üç, üçte geçilir kalınırım be, üçte be. bir. Bir de kalınır mı be? Arkadaşlar ölüp duruyorum. Bağırınıp duruyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. İdare edin. İyi seyirler. bir, iki, üç, dört. Dondu ya, dondu ya. Yine dondu. dört. Hadi lan donma, donma, dalarım sana. Donma, donma be. Çok feci donuyor ya. Siz belki ekranda da donabilir. Kaçtaydım lan ben? Hadi neyse. bir iki üç üç be, üç yine yandık ya. Bana öğretecek bir oyun var mı ya? Öğretecek varsa gelsin öğretsin ya. Ölüp duruyorum ya. Var mı böyle bir şey ya? Hadi geç geç geç. Yeniden oyna. bir iki üç dört beş altı be, altı be. Hadi be geç. Heh. Başlıyoruz. Bu sekizinci bölüme geçeyim. Dakikaya bakacağım. Tabi geçebilirsem. bir iki üç dört beş altı yedi yedi be, yedi be, yedi be. yedi be. Kalınır mı böyle ya? Evet arkadaşlar. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz dokuz mu acaba? Dondu bilgisayar. Ne oldu? Öldüm ya.
Öldüm ya, bilgisayar yüzünden donuyor, ölüyorum ya, var mı böyle bir şey ya? Çık lan çık. Evet, reklam geldi. Burada bir de. Hadi lan reklam geç. Heh, çarpıya tıkladık. Oyuna başlıyoruz. Bir. Yine bir de yandım ya. Öf. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ayva yedim. Şimdi ben burayı nasıl dizeceğim? dokuz. Hadi. on. on bir. on iki. Ay, bir tane be, bir tane be, yanılır mı be? Bir tanecik top yüzünden kaldım be. Of, hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya sekiz. sekiz. Kalıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay, senin geleceğini tebrik ederim. Reklam çıktı. Geçiyoruz. Alan çık. Yeniden dene diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz be, dokuz be. Yanılırım be arkadaş. Hadi sekizinci bölüme geçeyim bari. bir, iki, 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 iki be. iki, iki. Oğlum iki geçilmez mi lan? iki, bir, bir, bir. Ağzını kırdım biri. Arkadaşlar bir geçemiyorum, yardım edin ya. bir, iki, üç, dört. Yine yandım. Baştan başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O yandım ya, yandım mı? Yanmadım değil mi? Hadi be, yanmadım. Yanmadım be. Oley be, yanmadım, devam ediyor oyun. Kaldı üç tane. Hadi. Nefesleri tutuyoruz. Allah be, ağzını kırdım mı? Yine öldük. Evet, ölmeyi başarıyoruz. E, helal olsun bize. Öf, ulan öf. Hadi lan reklamı geç. Baştan başlıyoruz. Yeniden dene. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi be, yedi be.
Para nasıl yapacağız? Hile bulun lan bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Ben oynamıyorum bu oyunu ya. Bak. Çok fena. bir, iki, üç, üç be, üç be. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, dokuz işte bu be, süper. Ölmedi. Nereye atacağım ben şu boşluk yere? Tuğ attım. Evet, iki tane kaldı. Ya atamasaydım ya. Öldüm lan, öldüm. Öldüm. Yine öldüm arkadaş. Geçeceğim ben bunu. Kafaya taktım. İnşallah. Hadi bakalım. Bismillah. Bir. İki. Bak yine yandık. Arkadaşlar yandık lan, yandık. Bir. iki. Üç. dört. beş. altı. T, T. Of. Hadi be ya, hadi be ya, geç be ya. Ağzını kır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on be ya, on be ya, ağzını kırdım. Oraya girsene. Ne işin var orada be ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşte bu be, işte bu be. Geçtim lan, geçtim. En sonunda be. Arkadaşlar bunu bir iki el denedik. Dur lan. Bakayım bakalım kaç dakika olmuş. yirmi üç dakika olmuş. Ve ben hala sekizinci bölümdeyim. Bir kere daha deneyeceğim. Yandım mı çıkacağım, gideceğim ya. Video, videoyu da birazdan falan atarım. Bir. Yandım. Ee, arkadaşlar bu kadar yeter. Zor zaten, geçemedim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler izlediğiniz için. Ee, abone olup e, şey yapmayı unutmayın. Beğenmeyi videoyu. E, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa küçük oyunlardan e, site falan atabilirsiniz yoruma. Ben şey yaparım, giderim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Gör, yani görüşürüz. Hadi sağlık, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.